Merhaba bilim hayranları, Kozan Demircan'la Dijital Gelecek yayınına hoş geldiniz. Şimdi bilgi zamanı. Türkiye Avrupa Nükleer Enerji Araştırma Merkezi CERN'e üyelik şansını kaybedebilir. Oysa bir ülke dijital dönüşüm yaparak, yani temel bilimlere yatırım yaparak kalkınır. CERN ise teorik fizik, parçacık fiziği, nükleer enerji, ileri materyaller gibi birçok alanda temel bilim araştırmaları sağlıyor. Türkiye'nin bunlardan yararlanmak için CERN'e tam üye olması gerekiyor. Ayrıca Türkiye, Avrupa'nın en büyük deneysel nükleer füzyon reaktörü olan ITER'de mutlaka aktif olarak yer almalı. Nükleer enerji, geleceğin nükleer füzyon roketleri, uzayın keşfi, temiz nükleer enerji ve nükleer silahlanma açısından, yani blogda yazdığım konular açısından CERN ile iter üyelikleri gerçekten milli güvenlik ve beka sorunudur. Neden öyle derseniz arkadaşlar, Türkiye'nin CERN macerasından bahsedelim. Türkiye iki bin on ikide CERN'e tam üyelik için e, yaptığı başvurudan kendi isteğiyle çekildi ve kısmi üyeliğe geçti. CERN tam üyeliği için Türkiye ile aynı dönem başvuran Güney Kıbrıs ise sürece devam etti. Biz hala tam üyelik başvurusu yapmadık o zamandan beri. Ama Güney Kıbrıs bizi veto ederek CERN'e üye olmamızı sürekli olarak engelleyebilir. Yani istesek bile bundan sonra CERN'e üye olamayabiliriz. Zaman aleyhimize işliyor ve CERN'e tam üyelik başvurusu yapmak için çabuk olmalıyız. Nitekim CERN Atlas, CERN'in e, L H E C, F C C deneyleri işbirliği üyesi ve T O B Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Salih Sultansoy diyor ki, altyapısı bile olmayan sekiz yüz bin nüfuslu Güney Kıbrıs durup dururken Türkiye ile aynı dönem CERN'e başvurdu. Türkiye riski görüp tam üyeliğe başvuranların birbirini veto etmemesi için CERN Konseyi'nden karar çıkarttı. Tam üyelik başvurusunu Türkiye aniden geri çekince tüm bu çabalar boşa gitti. Türkiye ile aynı dönem başvuran İsrail iki bin on dörtte, Sırbistan iki bin on dokuzda tam üye oldu. Slovenya ve Güney Kıbrıs her an tam üye olabilir. Tam üyelik sürecine Türkiye yeniden başlasa da Güney Kıbrıs tam üyelik sürecini hızlandırır. Türkiye'nin CERN'e tam üyeliği veto riskine girdi. Yine CERN Atlas Deneyi Ulusal Koordinatörü, CERN C A S Deneyi takım lideri ve şu anda İstinye Üniversitesi öğretim üyesi olan, benim de Bilgi Üniversitesi'ndeyken tanıştığım Profesör Doktor Serkant Ali Çetin hocamız, teorik fizikçi hocamız da şöyle diyor. Türkiye'nin kısmi üyeliğe ani dönüşündeki niyet ve süreç hiç paylaşılmadı. Geri çekildiğimizi bile T A E K ya da bakanlıktan değil de CERN'den öğrendik. İlginç bir şekilde tam üyelik başvurusundan kısmi üyelik başvurusuna dönmeyi teşvik eden nitelikteki yazı, CERN Genel Direktörü ya da yardımcıları tarafından değil, CERN yönetiminde üye bile olmayan ülkelerden sorumlu bir yetkili tarafından onun imzasıyla Türkiye'ye gönderildi. Yunan asıllı bu yetkili tam üyelikle kısmi üyelik arasında hiçbir fark yokmuş gibi bir hava yaratıp ima etti.
Türkiye'nin tam üye olmasını istemeyen bir yazıydı. Türkçe'ye asosiye yani kısmi üyelik yerine ortak üyelik diye çevirenler de Türkiye'deki en üst makamları ve kamuoyunu Türkiye CERN'e tam üye oluyor algısıyla yanıltmışlardır. Türkiye'nin CERN'e tam üye olması hem içeriden hem dışarıdan engellendi. Oysa kısmi üyelikle tam üyelik arasında çok ciddi fark var diyor Serkant hocamız. Tam üye olmayanın CERN konseyinde oy hakkı yok. Tam üyelerle aynı oranda ihale, kadro alıp teknoloji transferlerinde öncelikli olamayız. Türkiye'de şartları iyileştirmeye yönelik hiçbir girişim de yok. CERN'de yürütülen deneysel parçacık fiziği araştırmalarının temeli olan hızlandırıcı, detektör ve bilişim teknolojileriyle ilgili on yıldır altyapı bile kurulmadı. Tam tersine mevcut imkanlar kısıtlandı ve şartlar daha da kötüleşti. TAEK'in ve bakanlığın yanlışları CERN'e üyeliğin sağlayacağı ulusal faydaları resmen engelledi. Bu yanlışlar Türkiye'de bilim ve teknolojinin gelişmesine çok büyük zararlar verdi diyor hocamız. Nitekim Popular Science Türkiye dergisi editörüyken söyleşi yaptım iki bin on altıda değerli Serkant hocamla. Ben Bilgi Üniversitesi'nde dijital dönüşüm ve icatlar ve inovasyon tarihi derslerini verirken bunları konuşuyorduk. Serkant hocamız tam üye olmadığımız için CERN'deki araştırma projelerine katılmamızın da sorunlu olduğunu, kendi istediğimiz araştırmalar için CERN'den e, özellikle de o büyük hadron çarpıştırıcısından, Atlas deneyinden zaman kiralamamızın da mümkün olmadığını veya zor olduğunu söylemişti. Son beş yılda durumun daha kötü bir hal almasına doğrusu çok üzüldüm. Şimdi Türk Fizik Derneği Başkanı, CERN'de Charm iki ile Chorus deneylerine katılan İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Baki Akkuş da şu açıklamayı yaptı CERN'e tam üyelikle ilgili. Türkiye'nin bin dokuz yüz altmışlı yıllarda başlayan CERN'e tam üyelik girişimlerinin hiçbirinden ciddi bir sonuç alınamadı diyor hocamız. Türk Fizik Derneği Başkanı olarak ben, Profesör Doktor Engin Arık dahil on beş Türk fizikçi iki bin beşte dönemin başbakanı e, Sayın Erdoğan'a mektup yazdık, bizi destekledi. CERN tam üyeliğinin önemi anlatıldı. İlk defa çok ciddiye alındık. TAEK yani Türkiye Atom Enerjisi Kurumu CERN araştırmalarından sorumlu yapıldı. iki bin dokuza kadar süreç çok etkin ilerledi. iki bin on dokuz, iki bin on sonrası süreçte tam tersine döndü işler. CERN tam üyeliğinin stratejik önemi hiç düşünülmedi. Değerli hocamız bunu para hesabı yaptılar diye eleştiriyor. Türkiye CERN'e tam üyelik bedeli yıllık kırk beş elli milyon İsviçre frangı ödemek yerine yılda dört buçuk beş milyon ödemeyi seçip tam üyeliği reddederek kısmi üyeliğe geçti. Kısmi üyeliğe geçilen iki bin on beşten bu yana bilimsel araştırmalara ciddi bir harcama yapılmadı.
Almanya ülkede birçok hızlandırıcı merkezi varken üç virgül bir milyar euroya FAIR adlı yeni bir merkez kuruyor. Burada araya girip ben de şunu eklemek istiyorum arkadaşlar. Almanya aynı zamanda deneysel nükleer füzyon reaktörü Wendelstein X biri de işletmiştir. Onun açılışını da iki bin on altıda Merkel yapmıştı ve ilk çalıştırmada seksen milyon derecelik nükleer füzyon sıcaklığına ulaşmışlardı. Hocamızla devam edecek olursak Amerika'da yedi hızlandırıcı merkezi var ama önümüzdeki yirmi beş yıl için planladığı yirmi beş projeden on yedisi parçacık hızlandırıcılar için ayrıldı. Yine burada araya girmek istiyorum. Fermilab'de özellikle, e, muon deneyleri yapılıyor. Bu muon deneyleri de kuantum fiziğindeki problemleri çözmek, e, antimadde neden evrende nadir, neden, e, uzayda normal madde bol, bu konuları çözmek için araştırılıyor. Yine hocamızla devam edersek Türkiye hala bilim ve teknolojide kırk beş elli milyon İsviçre frangı hesabı yapıyor diyor hocamız. Peki Türk bilim insanları nasıl engelleniyor arkadaşlar? Şimdi burada da birkaç madde var. Örneğin Türkiye CERN deneyi masraflarına az para ödemek için doktoralı araştırma sayıcı, sayısını azalttı. Yani artık eskisi kadar doktoralı araştırmacı göndermiyoruz. TAEK kabul ediyorum taahhütnamesi imzalattırdığı araştırmacılarının bütçesini yüzde ellisini son elli yıldır halen daha kesiyor. Lisansüstü öğrencilere projelerinde burs ve CERN projelerinde mühendis, teknisyen çalıştırılması için bilim insanlarına mali destek de yok. Enerji Bakanlığı ile TAEK halen CERN'deki deneyler, hızlandırıcılar, bilişim çalışmaları için bir altyapı kurmadı. Bütün bunlar ciddi sorunlar. Şimdi yayını bitirmeden önce Türkiye'nin CERN macerasına da şöyle bir tarihine de kısaca göz atalım. Türkiye CERN'e bin dokuz yüz altmış birde gözlemci ülke statüsüyle kabul edildi. iki bin dokuzda İsrail, Güney Kıbrıs, Sırbistan, Slovenya ve Türkiye başvurdu tam üyeliğe. iki bin dokuzda Türkiye için ilk kez tam üyelik süreci başlatıldı. iki bin on birde CERN'den heyet gelip üst makamlarla görüştü. iki bin on ikide Türkiye kendi isteğiyle ne hikmetse tam üyelikten çekildi. iki bin on beşte Türkiye kısmi üye oldu. Yani, e, kısmi üyeler hiçbir yetkisi doğru dürüst olmayan, e, ana kurul toplantılarına da Serkant Hocam'dan duyduğum kadarıyla katılmayan, dolayısıyla daha çok seyirci konumunda olan üyeler. Yani üye olmasa da olur dediklerimizden. Şimdi iki bin yirmide Türkiye Atom Enerjisi Kurumu TAEK'in yerine tenmak kuruldu. Türkiye'nin şimdi yıllık sekiz milyar dolar Ar Ge bütçesi var. Ve bu çok ciddi bir bütçe tabii ki. Bunun yüz kırk yüz altmış milyon dolarını parçacık ve nükleer fizik ile hızlandırıcı araştırmalarına ayırmamız gerekiyor.
Yani biz bu paranın yirmide birini bile ayırmıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, milli savunma sanayimiz harika bir şey. Bunları geliştirelim. İşte T B iki Bayraktar yapalım, e, T C G Anadolu yapalım, denizaltı yapalım ama temel bilimlere yatırım yapmadığımız sürece sadece teknoloji konusunda ileri gitmemiz ve ülkemizi tehditlerden de korumamız mümkün değil. Kalkınmamız da mümkün değil. Şimdi Avrupa Parçacık Fiziği Araştırma Laboratuvarı CERN bin dokuz yüz elli dörtte kuruldu. yirmi üç üye ülke var orada. CERN Konseyi tam üyelerden oluşuyor. Tam üyelik konseyin oy birliğiyle kabul veya reddediliyor. Kısmi üyelerin oy hakkı yok. CERN tam üyesi olmayan ihale, kadro ve teknoloji transferinde Serkant hocamızın dediği gibi öncelikli olamıyor. Şimdi ben burada yeri gelmişken şu hazin Isparta uçağı kazasına da değinmek istiyorum. Çünkü Serkant hocamız da uçağa son anda binmekten vazgeçerek hayatı kurtulan bir hocamız. E, bu konuyu onunla da konuşmuştuk. O bizde kalsın. Ama ben o kazada çok değerli bilim insanlarımızı kaybettiğimizi belirtmek isterim. Hatta burada Profesör Doktor Salih Sultansoy bambaşka bir iddiada bulunuyor. Diyor ki Isparta'da otuz Kasım iki bin yedide Profesör Doktor Engin Arık ve beraberindeki akademisyenlerle birlikte toplamda elli yedi kişinin hayatını kaybettiği uçağın yüzde doksan dokuz oranla düşürüldüğünü iddia ediyorum diyor. Burada şunu da söylemek isterim arkadaşlar. Gerçek komplo teorileri vardır. Yani komplo teorisyenliği çok ciddi bir iştir. Gerçek komplo teorileri vardır. Uçan daireler, adam kaçırdı tarzındaki uyduruk komplolar yüzünden gerçek komploları e, lütfen gözden çıkarmayın. Böyle şeyler olabilir. Bu dünyada gerçek entrikalar dönüyor. Gani Müjde Bizans entrikalarından iki tane film çekti biliyorsunuz. Hatta iki bin on beş yılında filmin afişinde elinde ışın kılıcı olan adam bile vardı. O yüzden böyle şeyler olabilir. E, ve Sultansoy da e, bu sürecin içinde olan bir bilim insanı olarak bu ciddi iddiaları dile getiriyor. Diyor ki o uçak düşürülmese Türkiye bugün CERN'de tam üye olurdu. Türkiye toryum yarışında dünyada liderler arasında olurdu. Türk Hızlandırıcı Kompleksi ve Türk Bilim Kenti kurulurdu diyor. Oysa uçakla ilgili sabotaj iddiaları hep dillendirilse de bu teoriler kanıtlarla desteklenmedi arkadaşlar. Kazayla ilgili hazırlanan resmi raporda uçağın düşme nedeni pilotaj hatası olarak kayıtlara geçti. Oysa biliyoruz ki Türkiye o kazadan sonra temiz nükleer enerjinin kapısını açacak olan toryum reaktörleri projesinden vazgeçti. Ben de toryum reaktörlerinin, atomu parçalayarak çalışan toryum reaktörlerinin neden temiz nükleer enerji kapısını araladığını ama dünyada neden inatla toryum reaktörlerine hiç yatırım yapılmadığını Kozan Demircan blogda yazdım. Orada okuyabilirsiniz. O yüzden ben komplolarla ilgili detaya girmek istemiyorum ama bu işlerden kimler faydalandı diye bakın. Türkiye'nin nükleer enerjiden vazgeçmesi, toryum reaktörlerinden vazgeçmesi, kendi ülkesinde parçacık hızlandırıcısı yapmaktan ve CERN'e tam üyelikten vazgeçmesi, o değerli dokuz bilim insanımızı kaybetmemiz yüzünden uğradığımız kayıp, e, bizim hasmımız olan hangi uluslararası odakların ve ülkelerin işine gelir? Sadece öyle düşünün. Şimdi e, biz dediğim gibi değerli hocalarımızın anlattığı üzerine CERN'e tam üyelikten vazgeçtik. Şimdi de Güney Kıbrıs'ın vetosuyla istese de tam üye olamama tehlikesiyle karşı karşıyayız. Yani Güney Kıbrıs üyelik sürecini hızlandırarak tam üye olduğu anda, yani şöyle düşünün arkadaşlar, nasıl ki seksen ihtilalinden önce Yunanistan NATO'dan çıkmıştı. Türkiye Yunanistan'ın NATO üyeliğini veto edip duruyordu. Güney Kıbrıs'ta şimdi Türkiye'nin bundan sonra aklımız başımıza gelirse eğer CERN'de tam üye olma isteğini veto edebilir. Bakın arkadaşlar, bunlar çok önemli mücadele yöntemleridir. Yani milli güvenlik ve beka ile çok ilgilidir. Çünkü temel bilimler uluslararası işbirliğiyle gelişir. Dünyanın dört bir yanından bilim insanları kuantum fiziğini son yüz yılda işbirliğiyle geliştirdiler. Öyle kendi çabalarınızla fizikte falan ileri gidemezsiniz. Atatürk'ün Einstein'e yazdığı bir mektup var. Einstein Türkiye'deki altyapı yeterli olmadığı için Amerika'ya gidiyor biliyorsunuz. Amerika'nın bütün o nükleer silahları, Nagasaki ve Hiroşima'ya attığı atom bombaları, bunların hepsi temel nükleer fizikle ilgili yaptığı araştırmalara dayanıyor arkadaşlar. Ve şunu unutmayın ki cern Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'dir. Dolayısıyla da CERN'e ve iter'e, yani dünyanın en büyük Fransa'da kurulmakta olan, Fransa ile de aramız bozuk maalesef, iter'e de e, o nükleer deneysine, deneysel nükleer füzyon reaktörüne de mutlaka o ekime tam üye olmalıyız. Ülkemizin geleceği için nükleer enerjiye ve parçacık hızlandırıcılarına yatırım yapmamız şart. Bölgede İran'ın nükleer silah üretme riski varken nükleer ve teorik fizik Türkiye için hem milli güvenlik hem beka sorunudur. Devletimizin bir an önce konuya el atıp CERN'e tam üye olmamızı sağlaması gerekiyor. Ekonomik üretim biçimleri teknolojiyle gelişir arkadaşlar. Biliyorsunuz Marx'ın harika bir sözü var. Diyor ki ekonomik üretim biçimleri değişirse yönetim biçimleri de değişir diyor. Üretim, ekonomik üretim biçimleri ise sadece teknolojiyle gelişir ve teknoloji de sadece ve sadece temel bilimlere yatırım yaparak gelişir arkadaşlar. O yüzden bizim parçacık fiziğini ciddiye almamız lazım. Evet, biz de bugünkü radyo yayınımızın sonuna geldik. Bu kaydı hazırlarken kullandığım dijital kaynakları aşağıda bulabilirsiniz. Daha fazla bilim için beni blogtan ve sosyal ağlardan takip edebilirsiniz. Bugün Y kromozomu kayboluyor. Peki erkekler de Y kromozomuyla birlikte kaybolacak mı sorusunu yanıtladım. Cinsiyetin biyolojik kökenini anlattım ve kadınlara yapılan cinsiyet ayrımcılığını tartıştım. Her hafta dört podcast yapıyorum. Bu yayınlarda bilim, felsefe ve kurumlarda dijital dönüşüm anlatıyorum. Ayrıca üç kez Starbase Kozan YouTube videoları yayınlıyorum. Öyleyse gelecek yayında görüşmek üzere. Bilimle ve sağlıcakla kalın.